Merhaba arkadaşlar, kendinalyap nokta com olarak bugün size A dokuz kamera kurulumunu ve tanıtımını yapacağız. dört santim çapında bir kameramız var. Arkasında mıknatıs var. Gece görüş özelliği var. On off tuşu ve mod tuşu var. Mod tuşu resetleme yarıyor. On off tuşuna tek bir sefer basıyorsunuz. Açılıyor. Tabii kameranın uygulaması, çipi farklı farklı renklerle geliyor. Ee, bu videodaki şu anki H D Wifi Cam Pro ve Goodcam uygulaması için yapılmış. Bunda kırmızı ışık yanıp sönüyor. Şu an kuruluma hazır demektir. Mod tuşuna sekiz saniye basarsanız kamerayı resetlersiniz. O zaman, e, bu kamerada D G O ile başlayan bir Wi-Fi ağı çıkıyor karşımıza resetledikten sonra. Eğer kurulum yaptıysanız ve Wi-Fi ağını tanıttıysanız o D G O ile başlayan kısım gözükmeyecek. Oradan kurulumu yapıp yapmadığınızı anlayabilirsiniz. MicroSD kart girişi var. altmış dört gigabayt, otuz iki gigabayt bir kart takabilirsiniz. Burası iki nokta altı santim kalınlıkta, dört santim çapında. Kamerayı küçültmek istiyorsanız şu vidalardan açıp daha küçük bir hale getirebilirsiniz. İçinde bir tane yeşil bir çip var şu boyda. Aşağı yukarı üç santime düşüyor o zaman. Kalınlıkta, e, neredeyse bir buçuk santime geliyor. İnce bir çip var içinde. Kamerayla birlikte bağlantı aparatları ve montaj aparatları geliyor. Şu şekilde mıknatıs var. Mıknatısla istediğiniz yere monte edebilirsiniz. Kamera şarjdayken kayıt ap-, alabiliyor. Aynı şekilde uzaktan izleyebiliyorsunuz şarjdayken de. Kendi pili aşağı yukarı altmış dakika gidiyor. Yani bu piller en fazla altmış dakika gider. Çünkü daha uzun gitmesini istiyorsanız büyük bir pil takmanız lazım. O da ne yazık ki kameranın boyutunu çok büyütüyor. Ee, aynı şekilde eğer birazcık lehim bilginiz varsa içindeki küçük pili çıkartıp daha büyük bir tablet pili takarsanız on saate kadar gidecek bir batarya ömrüne sahip olabilirsiniz. Ama tabii kameranın boyutu büyüyor. Onun bu şekilde bilgi vereyim. İçinden iki tane kablo çıkıyor. Biri yumuşak, biri sert. Küçük kısa bir kablo. Bu şekilde sağa sola oynatıp şekil verebiliyorsunuz. Şimdi kameramızın kurulumuna geçelim.
Kamera kurulumumuz oldukça basit. Play Store'a giriyorsunuz. Öncelikle Goodcam uygulamasıyla kurulumu tanıtayım. Bu kamera hem Goodcam ile kullanılıyor hem de H D Wi-Fi Cam Pro ile. Goodcam'i gösterelim öncelikle. Goodcam'i arıyorsunuz. Jotek olan e, e, yayıncıdan indiriyorsunuz bunu. Başka bir tane daha var, Cem Jones diye. O fotoğrafçılıkla ilgili bir şey. Goodcam e, kamera uygulaması. Kamera uygulamasını yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra açıyorsunuz. Uzun basılı tutarsanız silebiliyorsunuz buradan. Şimdi ben size en kolay kurulum yöntemini göstereyim. Uygulamadan çıktık. Sonra kameramızı açalım. Kameranın kırmızı ışığı yansın. Ondan sonra uygulamayı ön bellekten atıyoruz. Sonra Wi-Fi ağlarımızı açıyoruz. Wi-Fi ağlarında D G O ile başlayan bir kamera göreceksiniz. O Wi-Fi ağı. Wi-Fi ağına bağlanın. Bunda internet yok çünkü zaten internet sağlamıyor. Sadece kameraya bağlanmanızı sağlıyor. Sonra uygulamayı açın. Açtıktan sonra Add Camera tuşuna basın. Ortadaki ya da sağ üstteki. Sonra Add Online Device. Burada Search'e basıyorsunuz. Search'e basınca şu an biz bağlı olduğumuz için hemen kamerayı buldu. Buradan üstüne bastığınız zaman Cam I D'si çıktı. Sonra altta Sure tuşuna basıyorsunuz ve kamerayı artık online olarak izleyebilirsiniz. Şimdi bunu bağladıktan sonra bağladıktan sonra sağ üst köşede bir tane dişli çark simgesi var. Ona basıyorsunuz. Wi-Fi ayarlarına giriyorsunuz. Wi-Fi ayarlarında sizin kendi Wi-Fi ağınızı buluyorsunuz. Bizimki Eroğlu mesela. Buraya şifreyi yazdıktan sonra sure derseniz kamera kendi içine Wi-Fi ağını bağlayacak ve böylece e, artık uzaktan da izleyebileceksiniz. Eğer bunu yapmazsanız sadece yakın çevreden izleyebilirsiniz. Bakalım. Gördüğünüz gibi bu D G O'lu e, Wi-Fi ağı hala gözüküyor. Eğer bağlantı yapsaydık bu D G O'lu Wi-Fi ağı gözükmeyecekti. Buradan anlayabilirsiniz kurulum yapıp yapmadığınızı.
Şimdi buna girdikten sonra buradan Record, Reset Device. Bu S D kart takarsanız içine e, video modunu seçebiliyorsunuz. E, hareket ha, takipli ya da e, bütün videoyu çekebiliyorsunuz. Oradan seçebiliyorsunuz. Format S D kart yapabiliyorsunuz. Kullanıcının şifresini değiştirebiliyorsunuz. İzlerken de mesela infrared açmak istiyorsanız buna basıyorsunuz. Infrared open ya da close diyorsunuz. Buradan kamerayı ters çevirebiliyorsunuz. Eğer mesela ters taktıysanız ya da sağa sola çevirebiliyorsunuz. Full ekran yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde dinleyebiliyorsunuz kamerayı. Ortamdaki sesi almak için gördüğünüz gibi. Bunu kapatalım. Videoya bastığınız zaman o anki videoyu çeker. Fotoya basarsanız fotoğraf çeker, telefona kaydeder. Playback ve e, Cloud Record'dan da mesela bir şey aldıysanız bulut hizmeti, onu izleyebilirsiniz ya da buradan da içinde S D kart varsa buradaki videoları izleyebilirsiniz. Şimdi bundan çıkalım. H D Wi-Fi Cam Pro ile kurmayı deneyelim. Yine şeye girelim, Play Store'a. H D Wi-Fi Cam Pro yazalım. Yani şu an tabii biz internete bağlı değiliz. Onun için olmadı. Kameraya bağlıyız. Kendi internetimize geçelim. Şimdi gene Jotek yayıncısından e, sağlanmış H D Wi-Fi Cam Pro'ya basıyorsunuz. E, şimdi bunu açmadan önce biz gene bu D G O'lu kameraya bağlanalım. Bunu bağlandıktan sonra bakalım bağlanmış mı? Evet, bağlanmış. Sakla diyoruz buna. Çünkü internet yok. H D Wi-Fi Cam Pro uygulamasını açıyoruz. Açtığımız zaman zaten otomatikman artık hemen kaydetti. Yani bu kadar basit. Hiçbir şey yapmasanız bile yani uygulamayı o kadar kolay yapmışlar kurulumunu. Burada e, şeyi buldu, kamerayı buldu ve ekledi. Şuraya basarsanız artık Wi-Fi ağına da bağlanmanızı hemen sağlar. Mesela biz kendi Wi-Fi ağ, burada tabii izinlerin hepsini vermeniz lazım. İzinler verirseniz, e, vermezseniz görmez. Onun için size uygulamayı yükledikten sonra bütün e, sorulan izinleri her zaman ya da uygulamayı kullanırken diye belirtmeniz lazım ki e, kamerayı kurabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Yoksa sorun yaşayabilirsiniz. Mutlaka izinleri vermeniz lazım. Eroğlu ağını seçtik biz kendimizinkini. Siz de kendi evinizin ağını seçiyorsunuz. Buraya şifresini giriyorsunuz. Şifreden sonra şu tuşuna bastığınız zaman artık uzaktan da izleyebiliyorsunuz. Biz şimdilik onu yapmayalım. Buradan e, kamera çözünürlüğünü azaltıp arttırabiliyorsunuz. İnfrared'i açıp kapatabiliyorsunuz. Sağa sola ters çevirebiliyorsunuz. Video kaydediyor, foto kaydediyor. Onun için olmaz. Sesi duymak istiyorsanız buna basıyorsunuz. Buradan ses geliyor. Şuradan da büyütebiliyorsunuz. Ee, bu sağ üst köşede gene dişli çark simgemiz var. Oradan da ayarlar giriyorsunuz. Record, işte nasıl bir kayıt yapacağını seçiyorsunuz. Tabii içinde S D kart varsa. Ondan sonra da aynı şekilde o e, izleyeceğiniz şeylere şurada bir alarm tuşu var. Bu kendi içine kaydettikleri. Bu kameranın e, S D kartına kaydettiği. Burada fotoğraflar var. Burada da ayarlar giriyorsunuz gene aynı şekilde. Kamera aslında çok kolay. Kurulumu çok basit. Kuramazsanız tabii biz her zaman kendinalyap nokta com olarak yardımcı oluruz. Ama e, kurulumu oldukça basit bir kamera. Tavsiye ederim, böyle küçük kamera istiyorsanız şu an gerçekten bütün kamera fiyatları anormal bir şekilde arttı. Dolar kuru yükseldiği için hala da yükselmeye devam ediyor. Ee, eve bir güvenlik açısından kamera almak istiyorsanız bizim bu H D Wi-Fi Cam Pro uygulaması kullanan modelimiz var. V üç yüz seksen Pro uygulaması kullanan modelimiz var. Video sıfır uygulaması kullanan modelimiz var. Bunları e, rahatlıkla kurabilirsiniz. Şu an fiyatlar gerçekten bizde çok uygun. E, bir kamera alıp e, evinizi güvene almak için ideal ya da kullanmak istediğiniz iş yerinizde, ofisinizde ya da bir kasanız varsa önüne koyacaksanız çok etkili bir kamera. Şuradan ben size infrared'i açayım. Açtıktan sonra fotoğrafı da tutalım üstüne. Bakın gördüğünüz gibi gece görüş ışıkları çalışıyor. Ee, piyasada satılanlarda bu gece görüş ışıkları çalışmaz çoğunda. Ucuz olan modellerde özellikle. Ee, bu gözle görülmez. Bu sadece telefonun ekranı böyle tuttuğunuz zaman görebilirsiniz fotoğraf modunda. Ee, eğer görürseniz bunun gece görüşü vardır. Tabi bazen gece görüşler e, küçük olduğu için yetmeyebiliyor. Ee, Kendi boyutlarına göre uygun kameralar bunlar. Gördüğünüz gibi şöyle gece görüşünde. Ee, bu kamerayı tavsiye ederim. Kendinalyap nokta com üstünden de satın alabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler, teşekkürler. Bizi takip etmeye devam edin.